Asya ve Arya, ne haber, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Odanızda oynuyor musunuz?
Evet.
Wow, Chucky bebek de burada, evde burada. Bütün oyuncaklar hepsi burada yani ha. Siz de buradasınız.
Fil de burada.
Allah'ım, bu filin adı ne?
İşte fil.
Bir adı yok mu daha?
Galiba sordu.
Anladım. Tamam. Aryacık gel bakalım, sen böyle bir otur. Bugün senin günün. Sana özellikle bir şaka yaptık. Gel bakalım.
<laughs>
Güzel bir sürprizli şaka bu.
Şaka mı?
Sürpriz ya. Arya, biz sana ablanla birlikte çok güzel bir hediye aldık.
Pis.
Bu hediyeyi görünce çok mutlu olacağını düşündük. Hazır mısın?
Evet. Hazırız.
O zaman Arya bekle, biz sürprizi getirelim. Tamam mı? Kudurun yavrularım. İyi zıplayın. Tamam mı? Zıplarken bu şekilde. Evet, dikkat edin ama düşmeyin. Tamam mı? Ben geliyorum, bekleyin.
Ye, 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 ye.
Arya, bak elinde ne var? Heyecanlı mısın?
Mama, mama.
Al bakalım.
Açayım.
Çok güzel.
Açayım.
Bir bakalım mı ne aldık? Asya, biz ne aldık? Anlat bakalım kardeşine.
Tabii ki de e, motorlu kız.
Motorlu mu bu?
Evet, motorlu kız.
Barbie ha? Çok güzel ya. Ben çok beğendim bunu. Değil mi?
Evet.
Arya, bak bakalım, beğendin mi?
Hadi açayım. Boyası da açılıyor onu koymak için bir şeyler.
Neresi kızım?
Tam suyası.
Evet, onun içine oyuncaklarını falan koyabilir değil mi motoruna?
Evet.
Ben çok beğendim ya. Sen de beğendin değil mi güzelim benim?
Evet, çok beğendim. Baba aç.
Açacağım güzelim. Bir bana bak. Güle güle kullan güzelim. Tamam mı? Bana bak yavrum. İyi misin güzelim?
<laughs>
Şaşa bakma bana. Tamam mı? Eliyan'ım benim. Fred'im. Hadi bakalım. Arkasında ne var?
Bu var.
O mu var?
Bak sen bununla evlenirsin.
Kim?
Bununla.
Ben anneyle evliyim güzelim. Ben anneyi çok seviyorum. Ben bu kızla hiç ısınamadım. Evet Arya. Hediyeni beğendin mi?
Kelebekle elbisesi var.
Kelebekli mi?
Evet.
Evet, çok güzel. Arya, ne yapıyorsun güzelim benim? Chucky bebeğinle mi takılıyorsun güzelim? Ha bak, bobini unutmuşsun. Bobin burada. Al bakalım bobini. Aryacık, sana ben çilek getireyim mi? İstemiyor mu çilek yavrum? Ne istiyorsun? Tamam, ben sana hemen getireceğim, tamam mı? Buradan son sözün ne güzelim benim? Söylemek istediğin bir şey var mı? Hı?
Ne bir şey var.
Ne vereyim sana? Cips mi vereyim? Çuku mu vereyim?
Aa, bana bir şey var.
Cips mi getireyim? Neyle getireyim güzelim?
Ne?
Ha, peynirli mi olsun? Fıstıklı mı olsun?
Patatesli mi olsun?
Patatesli mi olsun? Acılı mı olsun?
Aa.
Acılı istemiyor musun? Neden güzelim? O zaman peynirli getiriyorum. Tamam mı bebeğim? Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Seni çok seviyorum. Sonra da hediyeyi açarız, tamam mı? Bak benim belim ağrıyor. Sana ben daha gideceğim. Cips getireceğim mutfaktan. Hadi bay bay. Öpüyorum ben seni. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olursanız çok ama çok mutlu oluruz. Arya, buradan bir öpücük atalım mı?
Hmm.
Mua! Aferin benim güzel elin kızım benim. Hoşça kal. Bay bay.